Şimdi bizim sürülerde vardır, mutlaka sizinkilerde de vardır.
Bu tür eğitimler hayat boyu öğrenme eğitimlerin olması gerçekten faydalıdır. Hem ülke için faydalıdır, hem üretici için faydalıdır, hem sektör için faydalıdır. Hem de daha bilinçli bir üretici olma açısından faydalıdır yani. İnsanların her sürekli olarak yeni yeni bilgiler edinmesi ülke ekonomisine ve tarımsal faaliyetlerin gelişmesine büyük yarar sağlayacağına inanıyorum.
Bizim çoban bulmada sıkıntılarımız var. Herkes bu mesleği yapmak istemiyor. Biz de ikinci sefer şey yapıyoruz, kendi işimizi başaramadığımızdan dolayı eleman bulmakta çok zorluk çekiyoruz. Yüklü meblağ da alsalar herkes bu işi yapmak istemiyor.
Çobanlık konusunda da biraz sıkıntımız var. İnsanlar bu şeyi beğenmiyorlar. 5 bin lira yakın bir maaş verdiğimiz halde insanlar boş boş çarşıda dolanıyor ve gelip bu mesleği yapmıyorlar.